doksan derste kelime okuma, gramere devam ediyoruz. Bir diğer kelime dersi yine yepyeni, belki bildiğimiz ama çok önemli kelimeler çalışıyoruz. Ön çalışmamız karşınızda. Birinci sorunun tablosu bu. Fiiller var, affect var, define var, design var, relieve var, avoid var. Hepsi de bayağı iyi kelime bunların. Affect kelimesi E ile yazıldığında etki ismidir ama A ile yazdığımız için gördüğünüz gibi etkilemek fiilidir. Ya da bir şey etkiliyor ve onu değiştiriyor, dönüştürüyorsun aslında, öyle düşünebilirsin. Influence ve impact'i verdik burada arkadaşlar. Yani affect kelimesi için influence ve impact'i highlightlamamızda fayda var. Basit olduğuna bakmayın, önemlidir. Biliyorsan da bravo. Define kelimesi tanımlamak, belirtmek. Zaten bir sözlükten kelimelerin definition, değil mi? Tanımına bakıyoruz aslında. Definition, define fiilinden geliyor. Tanımlamak ve belirtmek deyince de benim aklıma describe geliyor. Bir şeyi tarif ediyorsun, açıklıyor oluyorsun. İşte explain ve describe yakın anlamlı olarak yine verebileceğimiz kelimelerdi. Design, Türkçe'ye de zaten design diye geçmiş aslında. Ne yapmak yani hocam? Design etmek ve tasarlamak demektir. Bir şeyi planlıyor oluyorsun aslında. Plan diyebiliriz. Tasarladığın bir şey, oluşturduğun create yani, değil mi? Yaptığın bir şey olabilir. Ya da make diyebiliriz. Bence design eşittir create gayet yeterli. Relieve, belki de buranın en zor kelimesi. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz, bana öyle geldi. Relieve arkadaşlar rahatlatmak demektir. İşte acıyı rahatlatmak ya da bir sızı, bir şeyi, bir hissi rahatlatmak, hafifletmek anlamıyla. O zaman da relax diyebiliriz, ease diyebiliriz ve alleviate diyebiliriz ki alleviate çok önemli burada da. Avoid dediğimizde bir şeyden uzak durmak, den kaçınmak oluyor. O zaman da refrain from çok iyi bir sinonim bence kaçınmak anlamı için. Ya da bir şeyden avoid smoking dediğinde sigaradan uzak duruyor ya da sigarayı en, engelliyor ve önlüyor oluyorsun ya. Önlemek ve uzak durmak anlamıyla prevent ve stop da yine avoid deyince aklınıza gelmesi gereken diğer kelimelerdi. Hepsi gayet gördüğünüz gibi yerinde ve çıkma ihtimali olan kelimeler. Karşınızda birinci soru. Seçeneklerdeki affect, define, design, relieve ve avoid'u çok iyi bildiğinizi düşünüyorum. Hadi artı mı eksi mi yazalım. Bunlar fiilde. Etkilemek nötrdür, nötrlere artı diyebilirsin. Böyle bir durumda kararsız kalmaktansa bir şey yazmamızda fayda var. Nötrse artı diyelim. Define tanımlamak gayet de araştırma, gözlem ve bilimsel bir kelime. E, artı design tasarlamak, relieve rahatlatmak, avoid da kötü bir şeyden kaçındığın için aslında bu iyi bir şey oluyor ama neden avoid ettiğine göre tabii ki değişebilir. Ama ben yine de şimdilik ilk izlenim olarak buna pozitif demek istiyorum. Peki yukarı çıkıyorum. The Construction Company'yi gördüm. Ne demek? Şirket, inşaat şirketi. States that, S Söyler, ifade eder. Neyi ifade eder? Noun clause'umuza geçişimizi yaptık fiille birlikte. Its new project. Bu şirketin yeni projesinin gerekli, hayati, önemli olduğunu ifade eder. Ne yapmak için peki? To blah blah. İşte buraya bir fiil atacağız ve mek için anlamını verecek. Congested roads, tıkalı olan yolları etkilemek için, tanımlamak için, tasarlamak için, rahatlatmak için, tık, tıkalı olan yollardan kaçınmak için proje önemli mi? Yoksa o yollardan niye kaçınıyoruz ki? Trafiği rahatlatmak sanki daha mantıklı gibi ama hadi eleyebildiğim var mı? Design'ı elerim, define'ı elerim. Sonra diğerlerine tekrar bakacağım. Okumaya devam edeyim. And solve the traffic problem diyor. Ha, bu proje, yeni proje sadece tıkalı yolları nokta nokta yapmak için önemli değil. Aynı zamanda da şehrin merkezindeki trafik problemini çözmek için de önemli. O zaman bir, bir proje hem trafik problemini çözsün hem de tıkalı olan yolları birazcık olsun rahatlatsın. Yani buradaki congested'a da crowded dersek buradan daha rahat hareket edebiliriz. Tıkalı olan yolları hafifletmek, açmak ve rahatlatmak derken relieve kelimesi ease anlamıyla geliyordu, hatırlayın. Hafifletiyoruz, bir şeyleri rahatlatıyoruz ya da kolaylaştırıyoruz gibi düşüneceğiz. Sorumuzun cevabı D şıkkıydı. Diğer şıklar için hızlıca ne diyelim? Affect etkilemek, influence yazabiliriz. Define neydi? Describe anlamındaydı. Yani tanımlamak, belirlemek, anlatmak gibi. Design için plan ya da create demiştik. Avoid için de çok sevdiğim refrain from'u bir kez daha hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Sorumuzun cevabı relieve yani D şıkkıydı. İkinci tablomuzda da ilk kelimemiz balance. Daha önce çalışmıştık hatırlayın. İsimdi ve denge, uyum anlamına geliyordu ya da denklik de diyebiliriz. Denge, uyum dediğimizde equilibrium çok güzel bir terazi anlamındaki bir kelime. Evenness yine aynı olma, eşit olma hali, denklik, stability de bir şeyin dengesi, istikrarlı ve stabil halde devam eder olması demektir. Hepsi yerine göre tercih edeceğimiz çok çok önemli kelimeler. Medication, şimdi medicine dediğimizde tıptan, sağlıkçılar değil mi? Tıptan bahsediyoruz ama medication dediğimizde aslında ilaçla tedavi etmek. Ya ilaç anlamı var ya da ilaçla tedavi ve iyileştirme anlamı var. Drug dediğimizde ilaç anlamını vermiş oluyoruz. Remedy ve cure dediğimizde de deva, çare, tedavi anlamını vermiş oluyoruz. Bunlar bence önemli. Çünkü her sınavda fark etmeksizin illa YÖKDİL sağlık gibi düşünmeyin lütfen. Kesinlikle sağlıkla ilgili çok fazla soru kökü ve reading olduğu için bu kelimeleri bilmeniz gerekiyor. Behavior davranış demektir. Behave fiilinden geliyor. Birinin tutumu, tavrı, davranışı, eylemlere karşı yaklaşımı, yani onun conduct dediğimiz tutumu.
Manner aynı şekilde, attitude ve zaten davranışlar aslında bizim aksiyonlarımız, eylem ve hareketlerimizdir ya. Burada actions'ı da yazdık ama şu ilk üçü bence çok daha kritik kelimeler burada. Sadness negatif olan ilk kelime galiba, değil mi? Evet, keder, hüzüntü, üzüntü ya da hüzün anlamıyla geliyor. Ee, evlerden uzak olsun <laughs> diyelim. Sad'den geliyor zaten unhappy anlamıyla. Sadness için acı, keder ya sorrow, depression, unhappiness diyebiliriz. Ve son olarak da appetite var. Appetite ya da bu da bon appetit de diyoruz ya, hani afiyet olsun anlamında. İştah ve heves diye düşüneceğiz. Ve iştah olduğunda zaten açlık, hunger biliyorsunuz ki. Bir şey için isteğimiz, açlığımızla onunla ilgili güçlü neyimizdir? Arzu ve isteğimizdir. O yüzden buraya bir de desire kelimesini eklemek istedim. İkinci sorudayız. Context clue yani ipuçları varsa onlardan faydalanacağım. Şıklardaki kelimelerin isim mi, fiil mi, sıfat mı, zarf mı olduğuna bakacağım. Artı bir şey gibi mi hissediyorum, eksi bir şey gibi mi hissediyorum? Aklımda kalanlar, yaptığım ön çalışmalar, şimdi onların ekmeğini yeme zamanı. Balance, denge, pozitif. Medication, ilaç, ilaçla tedavi, iyi bir şey, çare yani sonuçta. Behavior kendi başına nötrdür. Sadness işte tek negatif kelime geldi. Appetite da iştah demekti, heves demekti. Dört olumluya bir olumsuz var. Peki kaybedilen bir şey arıyoruz değil mi? O kişi nesini kaybetmiş olabilir? Onu soracağım. Siz düşünmeye başlayın. Someone overheard. Birisi kulak misafiri oldu. Onun annesine söylediği ana. Neyi söylediği ana? That he hadn't eaten for three days. Üç gündür yemek yemediğini annesine söylediği ana birisi kulak misafiri oldu. Ve ayrıca bir de neyi eklemiş? E insan üç gündür bir şey yemiyorsa çoktan iştahını kaybetmiştir diyeceğiz. Lost edilen şey denge kaybı olabilirdi ama context'imiz bize ipucu olarak şunu söyledi. Bağlamda ne diyor bakın. Üç gündür yemek yemeyen biri dengesini mi kaybetmiştir, iştahını mı kaybetmiştir? Hangisi daha mantıklı? Belki eğer orada appetite yani E şıkkı olmasaydı balance'ı düşünebilirdik. İlaç kaybetti, ilaçla tedaviyi kaybetti, davranışını kaybetti, üzüntüsünü kaybetti. Üzüntüyü kaybediyorsan iyi bir şey oluyor aslında. Ama biz burada kaybettiğimiz şey ne? Yeme, yeme isteğimizi, hevesimizi kaybettik diyeceğiz. İşte bu yüzden ikinci soruda doğru cevap appetite, iştah anlamıyla E şıkkıydı. Geldik üçüncü tabloya. Sıfatlar var. Suicidal'la başlıyoruz. Commit suicide dediğimizde intihar etmek. Suicidal olunca intihara meyilli oluyor. Yani wanting to, to kill himself ya da herself diyebiliriz. Kendini öldürme isteği olan ya da e, suicidal bir saldırı olursa çok tehlikeli bir saldırı değil mi? O zaman dangerous anlamı da var demeliyiz. Hatta belki karşımıza daha çok bu anlamıyla gelecek. Various buranın bence en önemli kelimesi. Bakıyorum, evet, kesinlikle en önemli kelimesi. Çeşitli, birçok ve farklı. Different diyebilirim, diverse diyebilirim, distinct diyebilirim. Hepsini de çok severim. Hepsini de highlightlıyorum tabii ki.
Exhausted dediğimizde hani tired ama çok yorgun demiş oluyoruz daha çok. Worn out, bitmiş tükenmiş. Tired basit kalır ama verdim yine de. Bir de fatigue dediğimizde o da yine çok yorgun anlamıyla. Worn out ve fatigue bence güzeldi. Practical olan bir şey son derece pratik, kullanışlı olan bir şeydir. Functional yani çok fonksiyonel, çok işe yarar. Bir de pragmatic diyebiliriz. Yani sana fayda sağlayan bir şey olabilir. Several artı plural diye bunu miktar ifadeleri dersinde gramerde quantifiers konusunda anlatıyoruz. Several yanına çoğul ve sayılan isimler alıyor. Birçok, bir takım ya da çeşitli anlamına geliyor. Some diyebiliriz ve various dediğimizde de yine çeşitli anlamıyla several yerine alternatif bir kelime üretmiş olabiliriz. Üçüncü sorudayız. Seçeneklerde de sıfatlar var. Suicidal, negatif. Anlamını söylemiyorum, çalıştık, hatırla. Various, pozitif, exhausted, negatif, practical, pozitif, several, nötr ve pozitif. İşte bilmek bu kadar güzel işler yaptırıyor bize aslında. Ne kadar önemli bir şeyleri bilmek, değil mi? Çıkalım yukarı. The patients, hastalar anlamında. Patient'ın sabırlı anlamı da var ama burada hasta. Are unable to sleep, uyuyamamışlar ve difficulty, zorluk çekmişler. Ne yapmakta? Konsantre olmakta ve hatta nokta nokta hissetmişler. After even relatively mild physical activity diyor. Bile anlamında even, relatively de nispeten, göreceli yani comparatively demek. Nispeten hafif geçen fiziksel aktivitelerden sonra bile hastalar uyuyamadılar, konsantrasyon zorluğu yaşadılar ve bir de üzerine yoruldular demelisin. Bitip tükendiler demelisin. Dolayısıyla şıklarda exhausted, tired, yorgun anlamıyla doğru cevabımızdı. Suicidal intihara meyilli ya da tehlikeli demektir. Gitti. Various çeşitli, diverse, varied ya da different diyebiliriz. Practical, functional'dı. Çok pozitif bir anlamı vardı. Several da birkaç adet ya da birçok anlamıyla geliyordu. Çeşitli anlamıyla geliyordu. Bunların hiçbiri olmuyordu. Get tired, get exhausted dediğimizde bitkin düşmek ve yorulmak anlamına gelmiş oluyor. Üçüncü soruda doğru cevap C şıkkıydı. Dördüncü soruda da karşımıza ilk gelecek olan kelime medication. Neydi? İlaç ya da ilaçla tedaviydi. Drug, remedy, cure, treatment belki diyebiliriz. Sadness neydi? Sorrow, depression, unhappiness. Hopelessness ne kadar uzun bir kelime. Hope kökünden geliyor. Umut, hopeless, umutsuz. Hopelessness umutsuzluk anlamına gelen isimdir ya da ümitsizlik diyebiliriz. Depression, despair ve pessimism diyelim. Hadi bunları alalım burada da. Dejection da bakın bu üç grup aynı. O zaman belki burada çarp çöpe at yapabiliriz. Dejection da yine böyle kötü hisler, keyifsizlik ve hüzün. Ay çok negatif oldu bu <laughs> kelimeler. Low spirits diyebiliriz, modun düşük olma hali, depression ve gloom diyebiliriz. Kasvet, gloomy weather der, dersek de kasvetli hava demiş oluyoruz. Yani yağmurlu, kasvetli, bulutlu hava. Ben çok severim öyle havaları ama bilmiyorum size.
Restlessness da hani bu e, restless leg syndrome diye bir şey var. Bunu ben de yaşıyorum bazen. Huzursuz bacak sendromu. İşte restlessness dersek de huzursuzluk, rahatsızlık hissi olmuş oluyor. Unrest ve disturbance buranın bence en önemli ve güzel kelimeleriydi. Şöyle benim için önemli olanları toptan sizin için highlightladım. Negatif kelimelere umarım hiç işimiz düşmez diyorum. Bunlar da dördüncü soruda bize lazım olacak. Dördüncü soruda da gördüğünüz gibi yine medication var ve hop diye bir bakıyorum ki dört tane de negatif görüyorum bakın. Sadness üzüntü, hopelessness umutsuzluk, dejection depresif mod demekti. Yine e, çaresizlik hissiydi. Restlessness da huzursuzluk demekti. Bir tek medication var, o da remedy ve cure anlamıyla geliyordu. Hadi bir bakalım, soru gayet kolaylaştı galiba. The lonely man, yalnız adam, was in a bad condition, kötü bir durumdaydı ve needed, ihtiyaç duyduğu şey tabii ki ne olmalı? Tedaviye ihtiyaç duyuyordu. Needed medication and plenty of care zaten ipucu bakın burada. Çok fazla e, hizmete, bakıma muhtaç diyorsun. İlaçla tedaviye ve çok fazla bakıma muhtaçtı. Ne zaman? When his neighbors found him at home. Onu evinde komşuları bulduğunda yaşlı ve yalnız olan adam kötü bir durumdaydı. Çok fazla bakıma ve ilaçla tedaviye muhtaçtı demen gerekiyor. Tabii ki doğru cevabımız A şıkkı medication'dı. Fiilsiz olur mu? Olmaz tabii ki. Sırada da fiiller var. Doubt'la başlıyoruz. Neydi? Kuşkulanmak ve şüphelenmek. Doubt ettiğinde sen bir şeyle ilgili ne hissediyorsun? You feel uncertain, değil mi? Belirsiz hissediyorsun ya da bir şeyi sorguluyorsun. Yani question, sorgulamak, şüphelenmek. Suspect de zaten biliyorsundur. Şüphe ya da e, şüpheli ya da şüphelenmek fiili haliyle. Biz burada fiil halini aldık. Distrust diyebilirsin, doubt diyebilirsin. Yine mistrust yazdım buraya. O zaman bu ikisi de şıklarda gelirse yakın anlamlı diye birlikte gruplar kenara çekebiliriz. Diminish, lessen, abate, decrease, decline, reduce, çok fazla kelime var bu grupta. Azalmak ve azaltmak anlamıyla geliyor. Hepsini de highlightlıyorum tabii ki. Depict, tarif etmek, betimlemek, tasvir etmek demektir. Depiction bunun isim halidir. Describe'a yakın bir anlamı vardır. Describe'ı verdim, portray'i verdim, illustrate'i verdim. Hani bir şey örneklerle ta- tarif etmek olabilir, bir şeyi resimler ve görsellerle tarif etmek ve betimlemek de olabilir. Depict zor kelimedir. Ben de describe'dan çok sonra öğrenmiştim mesela depict'i. Describe de hemen altında geldi. Tanımlamak, tarif etmek derken bir şeyi explain ediyoruz, report edip anlatıyoruz. Define ve depict de zaten bunun yine eş yakın anlamlısı olarak verebileceğimiz kelimelerdi diyorum. Bence çok iyi bir şekilde sorulara odaklanma zamanı geldi.
Beşinci sorudayız. Fiiller var karşımızda. Doubt'la suspect aynı anlama geliyor, yakın anlama geliyor desem hatırlıyorsun değil mi bunu? İşte bildiğinde kutulayıp kenara birlikte çekebiliyorsun. Şüphelenmek de hani question, be uncertain demiştik doubt için. Suspect için de aynı şekilde emin olamama hali demiştik. Şüphelenmek anlamını vermiştik. O zaman bu ikisini birlikte kenara çekelim. Diminish var, önemli demiştim. Neydi? Azalmak anlamından, lessen anlamıyla geliyordu azalmak ya da azaltmak. Depict ve describe yine tarif etmek, betimlemek anlamında. Onları da bence birlikte kenara çekebiliriz. Farklı olan tek şık Ceyhan gibi duruyor. Diminish. Hadi gelin bir koyalım yerine. Allowing males to compete in girls sports. Erkeklerin kadınların sporlarında rekabet etmesine izin vermek e diminishes, azaltır. Neyi? Women's athletic opportunities. Kadınların sportif faaliyetlerdeki fırsatlarını azaltır ve destroys fair competition, adil rekabeti yok eder ya da adil rekabete zarar verir diyorsun. O zaman neyi yok ediyor, neyi azaltıyor? Diminishes women's opportunities diyeceğiz. Beşinci soruda azaltmak anlamıyla Ceyhan doğru cevaptı.